İsterse yerel yönetimler olsun, isterse sivil toplum kuruluşları olsun, hepsiyle birlikte devam ediyoruz. Sizler bizim gözümüzsünüz, kulağımızsınız ve her zaman da bizlerin dilisiniz. Sizlerle birlikte konuşuyoruz. Sizlerle birlikte görüyoruz, sizlerle birlikte duyuyoruz. Onun içindir ki sizlerin bize verecek oldukları haber, sizlerin bize getirecek oldukları haber bizim için çok büyük bir önem taşıyor. Her yerde her zaman bulunabilme gayreti içerisindeyiz ama bazen sizlerin bize bir takım olaylara haber vermesine de ihtiyacımız var. Onun içindir ki sizleri önemsiyoruz, iyi ki varsınız diyoruz. Gerek ulusal basınla, gerek yerel basınla ve tabii ki bunların cemiyetleri, dernekleri, sivil toplum kuruluşlarıyla. Hepinize saygılar sunuyorum. Dedim ya, Bismillah dedik, başladık. Bu bir tanışma toplantısı. İnşallah bundan sonra da Trabzon'umuzda birlikte olacağız. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız diyorum. İsterseniz tanışma dedik. Sizler beni epeyce bir tanımışsınızdır. Zaten şimdi sorular da soracaksınız. Ama ben de sizleri tanımak isterim. Zamanla bu tanışıklık daha da kuvvetlenecek mutlaka. Şimdi tabii burada bu kadar güçlü bir basın var. Güçlü basın mensuplarımız var. Bunların hepsini, sizlerin hepinizin birden isimlerini aklımda tutmam mümkün olmayabilir. Bu konuda da sizden hem anlayış bekliyorum hem özür diliyorum. Ama devam ettiğimiz müddetçe sizlerle daha da iyi tanışacağız. Hepinize tekrar saygılar sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Sağ olun. Arkadaşlar teşekkür ederim. Tabii trafik sorunu bütün dünyanın sorunu. Yani nereye gitsek insanın olduğu yerde, insanın yoğun bir şekilde yaşadığı yerde trafik sorunu var. Bugünün teknolojisinde araçsız olmuyor artık. Trabzon'da da trafik sorununun olması gerek coğrafyası bakımından, gerekse yaşam alanlarının belirli yerlerde yoğunlaşması nedeniyle kaçınılmaz. Bunu tabii ki gerek Karayolları Genel Müdürlüğümüz, Ulaştırma Bakanlığımız, Sayın Bakanımız biliyorsunuz hemşerimiz, önceki bakanımız da aynı şekildeydi. Bunlar aracılığıyla, büyük şehrimiz aracılığıyla, el birliğiyle azaltmaya çalışıyoruz. Bundan sonra da böyle devam eder. Yeni yatırımlar, yeni güzergahların bulunması, Ki bunlar oldukça pahalı yatırımlardır. Bunu da görmek lazım. Bununla bir miktar çözebiliriz diye düşünüyorum. Ama asıl iş trafiğin, trafiğe açık yolların düzgün kullanılmasındadır. Türkiye etrafındaki ülkelere bakarak çok daha rahat yaşanabilen, Suriye'deki, Irak'taki, hatta Türkiye Cumhuriyetlerdeki gerek ekonomik sıkıntılar, gerekse kendi içlerindeki Suriye'de, Irak'ta ciddi savaş diyeyim, iç savaş var. Kendi aralarındaki anlaşmazlık yüzünden Türkiye'yi sığınılacak bir yuva, sığınılacak bir yer olarak görüyor. Onun için de geliyorlar. Bir takım uluslararası anlaşmalar var. Bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği, açıkladığı konular var. Onun içindir ki buradan gelenler eğer bizim ülkemizde bizim kurallarımıza, bizim toplumumuzun kültürüne aykırı gelmeyecek şekilde kalmaya kanuni, mevzuata uygun, hukuki bir durumda kalmak istiyorlarsa bunların şartları var. Bu şartlara uyarlarsa kalırlar. Ama bunun dışında kaçak gelmek, kaçak gelmek suretiyle de kaçak kalmaya devam etmek gibi bir strateji uygulamaya kalkarlarsa biz de bunları yakaladığımız yerde sınır dışı ediyoruz zaten. Bu anlamda hiçbir tereddüt yok. Harika bir konuya değindiniz. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani böyle bir durumda böyle bir konuya değinmek hiç beklemiyordum ama harika bir konu. Değerli arkadaşlar, ben Sosyal Yardımlar Genel Müdürlüğü yaptım. Hayati Yazıcı Bakanımızla birlikte Başbakan Yardımcılığı zamanında birlikte çalıştık. 4,5 yıl. Ve ben sizin söylediğinizi Türkiye'mizin değişik yerlerinde yaptım, biliyor musunuz? Sosyal yardımlardan destek vermek suretiyle. Öncelikle yaptığımız yer Ankara'ydı. Ankara'da o zaman benim de meslektaşımdı. Altındağ Belediye Başkanı Veysel Bey vardı. Orayı çok güzel dönüştürdü biliyorsunuz. Şimdi de Tarım Bakan Yardımcısıdır kendisi. Çok da sevdiğim bir arkadaşım. Belediye başkanı olunca dedim ki bakın senin bu etrafında pek çok hastane var. Dışarıdan gelen vatandaşlar var. Türkiye'nin dört bir tarafından geliyorlar. Bu insanların kalacak yerleri çoğunun yok. Akrabasının tanıdığının, uzaktan tanıdığının. Yani bizim komşunun gelini varmış burada deyip gelenler vardı. Biliyorum bizzat. Bunlara yardımcı olalım dedim. Yani şöyle bir temiz yatak, bir sıcak su kendilerine temin edersen, bir de çorba verirsen çok daha güzel olur ama yani hiç olmazsa kalacak yeri problem olmaktan çıksın. Biz de şöyle yapalım, şöyle düşünelim. Devlet kurumları hiçbir şey gizlemez. Öncelikle bunu bir kere veri olarak baştan alalım. Biz bir şey gizlemeyiz. Şimdi Polis kayıtlarına ne kadar böyle tartışma, müracaat yansıdı, rakamları ben şu anda bilmiyorum. Sorarız, Emniyet Müdürümüz de burada, kendisi de söyleyebilir. Ben de sizin gibi çok büyük bir problem olduğunu düşünmüyorum. Çok yoğun yaşanılan yerlerde bile büyük problemler yok. Ben zannediyorum ki arkadaşımızın bahsettiği konu belki konu komşu arasında ya da yakın beraber yaşanılan sokakta, mahallede ufak tartışmalar olmuş olabilir. Bunlar da polise yansımamıştır. Teşekkür ederim. Şimdi değerli arkadaşlar, başlarken ne dedik? Basın bizim gözümüz, kulağımız ve dilimizdir. Yani sizsiz olmaz. Tabii ki sizler duyuracaksınız. Doğru bilgileri, kurumlardan doğru bilgileri edinip ondan sonra doğru bilgiyle de vatandaşımızı bilgilendireceksiniz. Bu tür kazalarda belki incelemeler tam olarak bitmiyor. Onun için kendileri bilgi vermek konusunda birazcık zamana ihtiyaçları olabiliyor. Ve o zaman için sizden izin istiyorlar belki de. Yani şu anda hani veremiyoruz, biraz durun. Şimdi değerli arkadaşlar, son zamanlarda görmüyoruz ama çok eski zamanlarda, bizim gençliğimiz zamanlarda filan da kazalarda öyle fotoğraflar çekilip yayınlanıyordu ki kaza sahipleri daha sonradan çok üzülüyorlardı. Bunların zaten yapılmaması gerekiyor. Sizler bunu gayet iyi biliyorsunuz. Şimdi görmüyoruz. Ya buğulandırılıyor mesela oradaki görüntüler veyahut da hiç yayınlanmıyor. Bu konuda teşekkür ediyorum hassasiyetinize. Ama arkadaşlarımız bilgi verilmesi gereken zamanda hemen verirler. Ama müsaade edin onlar olay yerinde güzelce bir incelemelerini yapsınlar. Bu sadece bir kaza olmayabiliyor. Farklı sebepleri de olabiliyor. Bu sebeplerin ortaya çıkması daha sonradan adli mercilerin daha adil, daha doğru karar vermelerine imkan sağlıyor. Yanlış bir bilgi, yanlış bir delillendirme, yanlış bir yorumlandırma adliyeyi de yanlışa sevk ediyor. Ve adliyede, bu işin tabii ki mutlak adliye boyutu var. Adliyede çıkacak olan karar hakikaten mağdur olanı belki haklı, haksız pardon, belki de haksız olanı da haklı duruma düşürebiliyor. O yüzden
Burada göreve başladım. Gördüm ki Trabzon şehri sadece yazılı ve görsel basında değil, sosyal basında da her gün en üstteki gündemde. Gündemde olmasının sebebi hem Trabzon olması ama asıl bunun gerçekleştirenler burada, bu salonda bulunan siz değerli basın mensuplarısınız. Sizler de en az bizler kadar 7 gün 24 saat çalışan, gayret sarf eden arkadaşlarımızsınız. Toplumu doğru bilgilendirmek açısından. Biraz önce son soruda da yine belirtti hanımefendi. Bizler de sizlere doğru bilgileri tabii ki vereceğiz. Ben bu 2 yıllık dönem içerisinde iyi ilişkiler kurduğumu düşünüyorum. En azından kendi açımdan.
Bize ulaştığınız her durumda sizi doğru bilgilendirmeye çalıştık. Sizler de bizleri çoğu zaman önden ikaz ettiniz. Şahsım adına söylüyorum. Meydana gelebilecek olaylar ya da olacak konular ya da konuşulanlar hakkında. Bu konuda da her birinize müteşekkirim.